Aa ne güzel kar ya, ne güzel. Şunun güzelliğine bakın. Doğa, Doğa.
Efendim Pepe.
Oley, kar çok güzel. Doğa Nil, ho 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 ho, kar çok güzel, kar çok güzel. <laughs> Oynuyoruz. Doğa, hey Doğa. Baksana kutup ayısı geliyor. Şuraya bak.
Nerede kutup ayısı?
Geliyormuş karşıdan. Bakın bakın geliyor. Aa, kutup ayısı, kutup ayısı geliyor. Ne yapsak Doğa Nil, kaçalım. Kaç Doğa Nil, kaç, kutup ayısı geliyor. <laughs> Kaç kaç. Geliyor anneciğim. Kaç kaç. Kaç. Ya Doğa Nil, her yerimiz kar oldu ya kaçarken. Kaçamadık. Sen ne yaptın? Doğa Nil. Doğa Nil kaçamamışlar kutup ayısından. Her tarafları kar olmuş onların. Sen güzel kaçtın bakıyorum. Nereye gidiyorsun? Şu ağacın arkasına saklan bari. Saklan. Aa bak bu taraftan da geliyor Doğa Nil. Bak bak oradan geliyor bir tane. İnanamıyorum.
Saklanırım.
Nereye saklanacaksınız? Tamam hadi saklanın. Hadi Pepe, hadi Süpermen sen de saklan. Al Doğa Nil, al Pepe ile Süpermen'i. Al, al saklansınlar onlar da. Evet burada güzel yere saklandınız, gördünüz mü? Çok güzelmiş burası. Evet. Kutup ayısından burada kaçabiliriz değil mi? Evet. Acaba kaçmasa mıydık yoksa sevimli bir kutup ayısı mıydı o? Hı?
Hı?
Bakalım mı gitmiş mi diye? Gidilmiş mi diye bakalım mı? Bakalım bakalım. Vallahi şu halimize bak. Her yerimiz kar oldu. Ama karda oynamak çok zevkli. <laughs> Doğa Nil bak gene geldi. Ne istiyor acaba bizden? Ha?
Kaçıyor.
Ne istiyor anneciğim?
Pepe'yi istiyor, Pepe'yi.
Pepe'yi mi istiyor?
Hı hı.
Ne? Beni mi istiyor? Hayır ben istemiyorum kutup ayısına gitmek.
Çok gitmek istiyorsan git kutup ayısına.
Gitmek istemiyorum kutup ayısına. Sen git kutup ayısına sen.
Hayır, gitmek istemiyorum.
Sen gideceksin, ben gitmeyeceğim.
Ben gidiyorum.
Sen gitmiyor musun? Kaçıyor musun? <laughs> Doğa Nil gidiyor musun gene? Doğa Nil kutup ayısına gitmiyor. Kaçıyor gene. Doğa Nil ya kutup ayısı bırak gezsin ortalarda. Biz başka bir şey yapalım istersen. Ha? Ay düşeceksin, dikkat et, takıldın mı? Elimi tut istersen. Gel. Çocuklar kutup ayısı gitti. Oley, kutup ayısı gitti. Kutup ayısı gitti. Artık ne yapacağız? Kardan adam yapacağız. Hadi kardan adam yapma vakti.
Geldi yine.
Gene mi geldi? Gene mi geldi? Hadi yürü kaçın o zaman. Kaç Doğa Nil. Ay gene geldi. Gene geldi. Dur Doğa Nil, yavaş koş.
Gene gelmiş anneciğim. Biz buraya saklandık Doğa Nil. Biz buraya saklandık. Üstümüze de kar örtelim. <laughs> Doğa Nil bunlar buraya saklanmış. Gel üzerlerine kar örtelim gel. Hıh. Gözükmüyorlar bak. İyi saklandılar. Nasıl? Gözüküyor muyuz arkadaşlar? Ha? Doğa Nil gözüküyorlar mı?
Hı?
<laughs>
Ben yapıyorum.
Doğa Nil de saklanıyor onlar gibi, inanamıyorum. Doğa Nil'in de üstüne kar atalım. Ay çok üşürsün anneciğim. Kalk istersen. Ha? Çok üşürsün. Kalk. Kalk anneciğim. Kalk. Pepe ile şey saklansın, onlar üşümez. Kutup ayısı gitmiş arkadaşlar. Bence artık etrafta yok. Bakıyorum. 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 Hayır. Hayır hiç gözükmüyor hiçbir yerde. Hadi artık kalkın siz de. Pepe, Süpermen. Hadi siz de kalkın. Ne oldu? Gitmiş mi? Gitmiş gitmiş. Hadi gelin. Gelin artık gelin, mahvoldunuz. Aa şunların haline bak. Üşüyecekler. Doğa hadi kalk sen de kardan adam yapalım.
Hı.
Çocuklar bakın bakın. Biz kardan adam yapamadık ama yapılmışını bulduk. Kardan tavşan yapmışlar değil mi anneciğim? He? Doğa Nil? Bakın burnuna bak, burnuna, gözlerine taşlı.
Yapıyorum.
Anneciğim bu çok büyük. Biz bu kadar büyük yapamayız şu anda. Evet. <laughs> Sev sev onu. Ne haber kardan adam de. Doğa Nil ne yapıyorsun de.
Ne yapıyorsun?
İyiyim Doğa Nil, sen ne yapıyorsun? Kulaklarım nasıl, güzel mi? <laughs>
Sen tavşansın ki.
Evet anneciğim, bu bir tavşan. Çok güzel. Çok güzel. Çocuklar videolarımız devam edecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik biz ara veriyoruz çünkü çok soğuk. Doğanil'i birazcık sıcak bölgelere götüreceğim. Hadi bakalım anneciğim, ısınıp sonra tekrar çıkarız kara. Attı benim kızım. Evet. Evet. <laughs> Zaten Pepe ile Süpermen de çok üşüdüler. Kanalımıza abone olun çocuklar. Kanalımıza abone olun.